Polar moleküller kalıcı dipole sahipken apolar moleküller indüklenmiş dipole sahip olurlar. Buna göre aşağıdaki moleküllerden hangisi kalıcı dipol karaktere sahiptir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada kalıcı dipol karaktere sahip olan sorulduğu için biz polar olan molekülün peşinden gideceğiz. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman karbondioksiti görüyorsunuz. Bunların Lewis yapılarını hemen yazalım. Karbondioksitin yapısı bakın şu şekilde. Oksijenler üzerindeki elektronları da gösterelim. Şimdi kontrol etmeniz gereken şey şu. Molekül simetrik yapılı mı? Evet, simetrik yapılı. Merkez atom üzerinde elektron çifti yok. Dolayısıyla apolardır diyebilirsiniz. Benzer şekilde diğer şıklara geçelim. B şıkkında eten molekülü var. Bakın öncelikle karbonları birbirine bağlıyoruz. Her birine ikişer tane hidrojen düşüyor. Şöyle gösterebilirsiniz. Özellikle yapısını görmenizi istedim. Yoksa normalde hidrokarbon olduğu için arkadaşlar e, apolardır diyebiliriz. Unutmayın, yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran bileşiklere hidrokarbon diyoruz. Ve bunların tümü apolardır. Yani e, yapısına, şekline bakmanıza gerek yok. E, yapısı bu şekilde eten molekülünün apolardır diyoruz hemen. C şıkkında oksijen gazını görüyorsunuz. Zaten tek tür element olduğu için apolar olmak zorunda. Lewis yapısını da gösteriyorum bu şekilde. Burada fosfor triklorür var arkadaşlar. Fosfor beş A grup elementi. Bakın atom numaraları verildiği için bunu anlamak mümkün. beş A grubu olduğu için değerlik elektron sayısı beştir. Üzerinde üç tane tek elektron var. Üçlü bağ, üç bağ yapması gerekiyor daha doğrusu. Şöyle klorları bağlayın. Fosforun üzerinde arkadaşlar bir çift elektron kalır. Burada azot elementini hatırlayın. Onun yapısı da buna benzer şekildeydi. Ve klorların Lewis yapılarında şöyle elektronlarını da gösterelim. Yapımız bu şekilde. Merkez atom üzerinde elektron çifti olduğundan dolayı biz bu moleküle polardır diyebiliriz. Ki cevabımız D şıkkı olacak. E şıkkında bor trihidrür var. Hemen bor merkez atom, üç tane hidrojen bağlıyoruz. Burada arkadaşlar şu hidrojenler arasındaki, yani şu bağ açısı yüz yirmi derece olduğundan dolayı buradaki e, yük dağılımı çok düzgün olacak. Dolayısıyla molekülümüz apolar olacak diyoruz. Zaten cevabı vermiştik. Polar olan tek bir molekül var. O da fosfor triklorür. Cevabımız D şıkkı olacak.